Dede-Pir otoritesi, perde arkası dokunulmaz lider kültü. Dede-Pir sistemi bugün öyle bir hale gelmiş ki, neredeyse Kur'an'ın üzerinde ruhsat makamı gibi çalışıyor. Din Allah'ın kitabından değil, dedenin rızasından geçiyor. Ayet okumadan önce bile pirden izin bekleyen bir zihniyet var. Bu, modern dünyada kurulmuş en etkili lider kültlerinden biri. Üstelik bunu Ehl-i Beyt sevgisi diye pazarlayıp meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Kur'an'da dede yok, pir yok, postnişin yok, ocakzade yok. Ama bunlarda hepsi var, üstelik hepsine manevi otorite yetkisi verilmiş. Kusura bakmasınlar ama bu tam olarak ruhban sınıfıdır. Hristiyanlıktaki papaz düzeninin yerli ve süslü versiyonu. Dedeye soru soramazsın, pire itiraz edemezsin, hatalarını söyleyemezsin. Çünkü onlar Hakk'a hizmet edenler diye dokunulmazlaştırılmıştır. Kur'an ne diyor? Onlar hahamlarını ve rahiplerini Allah'tan ayrı Rabler edindiler. Tevbe otuz bir. Rablı, yani sorgulanmayan otoriteler. Bugün pir dede kültünün gittiği nokta tam olarak budur. Dede posta oturur. Hakkın dili gibi konuşur. Tarikat şeyhinin kopyasıdır. İtaatsizliği günah sayar, eleştiriyi edepsizlik ilan eder. Kur'an'da olmayan ritüelleri yolun adabı diye kutsar. Hata yapmaz, yanılmaz, hesap vermez. Hesabı Allah bile değil, cem içinde rızalık sistemi verir. Yani insanlar memnunsa Allah da memnunmuş gibi davranılır. Bu Kur'an açısından bir komedidir. Allah Teala kitabında hüküm yalnız Allah'ındır. Yusuf kırk der. Ama Dede-Pir sistemi fiilen şunu demektedir. Hüküm Allah'ındır ama yorum bizimdir, uygulama bizimdir, onay bizimdir. Bir çeşit manevi noterlik düzeni. Bir de üstüne dede ocakzade ise iş tamamen kopuyor. Doğuştan liderlik, doğuştan hakikat bilgisi, doğuştan yetki. Kur'an'ın en çok reddettiği şey. Soy üzerinden üstünlük burada sistemin temeli yapılmış. Dede yanlış bile yapsa tövbe değil, rıza alma yapılıyor. Yani kulun kuldan aklanması. Bu şirk sınırında dolaşan bir uygulamadır. Alevi toplumundaki asıl kırılma noktası da burası. Din Allah'ın kitabına değil, lider kültüne teslim edilmiştir. Bu kült yıkılmadıkça Kur'an'ın sesini kimse duyamaz.